You were the shadow to my
Buranın inşaat engeli her tarafta var mıdır? Yoktur. Niye biliyor musunuz? Çünkü bak orada inşaat engeli açıkta. Adam boltla sıkıyor. Ee, odunu olan?
Bende sekiz yüz tane var.
Hiç yok.
Okey. Ee, aha gördüm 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 gördüm. Aha inşaat engeli yaptı. Lol. Vurdum. Düştü. Ee, şimdi o inşaat engelini kırıp bir dakika. O suya düştü. Buradan çıkarız. O inşaat engelini oradan kırsanıza.
Baltası olan.
Nasıl kırkan
sekiz yüz odun.
Geliyor. Ha şey ya sekiz yüz odundan ne yapacağız ki? İnşaat ola basmayacağız mı?
İnşaat ba basmayacağız abi. Nerede adam?
adam gözükmüyor.
Kaçtı kaçtı. Öldü. Emre sen arkaya bak.
Tamam.
Tamam.
Al abi inşa planı ve odun.
Ee, bir de beni koruyun.
Kapının arka tarafı ben diyorum. Dağdan gelmedikleri sürece sıkıntı yok.
Hmm, dur o zaman. Koy oraya.
Sen bizim ev tarafına bak Yusuf.
Al bak bolt. Aa, beleşten.
Odunu var mı abi adamın?
Var var.
Bak, bak bir de maden ocağına kanka bir şey var mı?
Bir dakika bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Evden mi size sıkıyor?
Ne?
Bakıyorum ona da şu an. Ha şeyden sıkıyor. Evin oradan geliyor. Bu da full üçüncü. Kanka ha. Gelecek büyük ihtimalle kapıdan.
Bakıyorsunuz değil mi etrafa?
Çatıya çıkıyordu.
Çatıya çıktı biri.
Geri aşağı indi.
Abi kim sıktı bana? Çok yakından biri.
Oğlum işte. Yok yok adam kapıyı açtı, kapıdan sıktı.
Hangi kapıda?
Onur Onur önünde biri. Heh, içeride bir kişi daha var.
Nerede?
Kapının içinde, kapının içinde adam.
Tamam.
Yeşil mermi attı adam bana.
Doğrudur.
<laughs> Şu etti iyi vurdu seni.
Lol ya.
Sen kimsin lan?
Burada fırınları da var. Adam çok kötü rage atıyor şu anda.
Şuradan ağzına vururum. Go!
<laughs> Yazık günah çocuğa ya. Pick me up ha. Ee, şeye de bak Emre. Soldaki dolabı kapat.
Hı.
Aynen mantıklı. Bir dakika.
Açıkta dolap var mı orada?
Çok.
Var var. Al izinleri sıfırla sıfırla kapat kanka.
Bir saniye.
Yazık oldu, o kadar taş harcamışlar.
Bu yine buraya atlayabilir, haberiniz olsun.
Ben bakıyorum zaten. Ama orada içeride bir kişi daha var. Yeşil mermi kullanıyor pipe'a.
Burada içeride.
Aynen işte o şeyde kanka. Ha bak içeride içeride var.
Kap. Nerede? Gördüm.
Adam şey...
Ulan silah ateş etmedi. Lol.
Olan buradan çok az incecik bir görüş var.
Aa, oo.
Öldü mü?
Öldü. What's up? Kill çekti. Yeşil mermi kullanmıyor. Nerede yeşil mermi kullanıyor? Sana.
Bana elli vurdu abi tek bir atış.
Öyle. Öyle.
O zaman bir tane yeşil mermisi varmış.
O kapıda vurdu çünkü. <laughs>
Ee, odun var. Bir tane alet dolabı. Bir dakika. İyi bakıyorsunuz değil mi?
Bakıyorum ben sağa sola.
Baltası vardı birinin.
Şu mağaradakiler aktif değil herhalde. Yoksa elli defa çıkar bakardım.
Muhtemelen değil.
Hmm.
Kapıda biri var.
Çatıda var.
Tepede biri var.
Gördüm.
Tepe dedim ben arkadaki tepeye bakıyorum.
Öldü.
Flüt dahil.
Adamlar harbi azimliymiş ha.
Hmm. Yazık lan Onur
Şimdi kökten rej olacaklar.
Bir saniye.
aslında.
Ç- Çatıda.
Aynen çıplak öldü. Bolta aşağı düştü. Ona bir bakın. Bir bolt daha size. Bir dakika ben oraya çıkarım sanırım. Dur.
Tamam. Tamamladım onu ben.
Aynen çıkarım. Dur. Bir.
Bir tane daha çıktı. Aşağı düştü Onur.
İyi bakın.
Zaten görüşte yok şu an. Bizim burada görüşte yok. Hemen oraya atladı. Haberin olsun.
Buradaki S M S'yi alsam.
Arkada biri geliyor abi. Bambi gördün mü?
Bir dakika dur.
Bir bolt arayalım.
Maden ocağının arkasına dolandı. Kapı var mı diğer tarafta?
Bir dakika, bir bolt daha aldım.
Bir kişi var Onur orada. Az önce gördüm.
Dur.
Şu soldaki yeri de flütçüler yapmışlardı.
Bir saniye. iki bolt iki yüz mermi.
iki yüz mermi.
Ha. Toplam bende iki yüz mermi var. Sanırım yüz onların işte. Holo sight falan takıyorlar bolta manyaklar. Tık tık tık.
Ben bir on mermini alırım.
Şu alet dolaplarını kapatmaya devam edin ben. Hmm. Asya. Tüh.
No.
Alet dolabını yere attı.
Ay benim. Erdem nerede la acaba?
Erdem yatıyordur.
Nasıl oldu o dün de konuşamadık.
İyi, gayet iyi. Biz sabahladık ondan. Tüh. Alet dolabını nerede attı Allah bilir. Şimdi neyle çıkacak oraya? Bak çıkıyor oraya tekrar, benim olsun.
Ben bakıyorum şu an.
Chat, bunları bana hatırlat lütfen.
Sen arkamı kolla benim. Yusuf.
Tamam mı?
Öldü.
<laughs> Oğlum adamı görmemle ölmesi bir oldu.
<clears throat> Ee, bir K odun kasıp bir alet dolabı basabilir misiniz?
Geleyim mi?
Ee, gel.
Burada ağaç yok.
Balta alıp geleyim. Baltam var mı Emre abi?
Yo ev, evde odun var zaten. Bende de vallahi yok. Evde odun var zaten o evde.
Ben sana balta atayım. Gel benim yanıma. Balta var bende. Kes nerede?
Arkada ağaç var.
En son öğlen konuştuk.
Sudaki sensin.
Attım buraya balta. Şunun kazmasını almam lazım gitmeden.
Acıdığımla Onur adamlara.
Niye abi? Burada her geçerken millete sıkarken, hayır ama şöyle bir şey, her geçip her geçerken şey geçen millete sıkarken iyi.
O çocuk vardı ya kanka. Şey yapan. Çocuğa kızıyorlarmış ya kanka kapıları açık bıraktın diye.
<laughs> Yine patlatırken de açık bırakmışlar otoların kapılarını.
Valla.
Hı hı.
Abi bu kadar olmaz ya.
Abi şu alet dolabı ha, altı saniye.
O çocuğu kovmuşlardır o zaman.
Çocuk bir saat bize dil döktü.
Temelin canı az. Aynen. Eyvallah.
Sanmıyorum daha da duracaklarını burada.
Gelir kaynaklarını da şimdi ele aldık.
Abi bu serverda pek hayvan yok. Neyle çalıştırmayı düşünüyorlar onu?
Hiçbir fikrim yok.
Her gün küreye mi gidip gelecekler?
Yok çok da uzak değil ki küre.
Ama bak var ya harbi azimli çocuklarmış.
Aynen kanka yani biz raidledik ondan sonra bir daha raidlendiler hala o şey yapıyorlar.
Ya bizim raid dediğimiz bir şey değildi. Biz öyle şey yaptık. Hani bir nevi leak gibi bir şeydi. Açık bırakmışlar. Biz de şeylerini kullanarak girdik. Adamlar roketle raidlediler. iki bin beş yüz tane H Q almışlar bunlarda. Sen düşün. Ne koyar adama?
Uhu.
Dolabı bastım, daha da lazım mı?
Biraz daha kaz istersen.
Ee, aynen biraz lazım. Bana iki dolap lazım yalnız. Bir tane de değil. Çatıda Emre.
Öldü.
Gördüm ayağa kaydı.
<laughs> Gördün mü kanka?
Şey yapacağım oraya dur bakayım. Bekleyeyim mi başına?
<laughs> Adam dedi.
Çünkü aşağıyı bir,
Heh,
bir şey daha açıyorlar. Sen söyle oradan bir açılır kapanır daha açıyorlar.
nasıl?
Oradan çıkıyorlar oraya.
He. Adam sanki mermiye kafa attı da öyle ittirdim mermi onu. Sanki öyle oldu.
Bir tane daha geliyor.
Görüşte yok.
Aha alet dolabı getirmiş. <laughs> Lol.
İkinciyi basayım mı abi?
Yok basma bir tane yetiyor.
Adam zıplaya zıplaya bizim eve kaçtı ya lan.
Bir tane vurdum da ona gerisini vuramadım.
Ben geliyorum sudan.
Alet olup getirmiş ha adam.
Hmm.
Düşünceli çocuk oğlum bak. Düşünceli çocuk. Bunlar ayıp ediyorsun.
Ben içerideyim.
Tamamdır. Hazır mı alet dolabı?
beş saniye.
Okey. Eyvallah. Onu da buraya.
<laughs> Aha. Adam var içeride. Adam içeride ha.
Nerede?
O kapılı yer var ya kapının içinde şu an. Açtı baktı bir. Göster bir daha kendini de alayım.
Aa, ee, Pudori.
Bir resmini çek.
Taş var mı etrafta?
Evet abi. Var abi. Kazma var mı?
Var. Al abicim.
Halit, O M R G L R, Efe, Enoli hoş geldiniz. Ay düştüm. Biliyordum böyle bir şey başıma geleceğini.
Adam var Bambi.
Gördüm.
Öldü.
Bakayım belki taş getirmiştir.
Balgaba elinden düştü adam.
üç yüz altı yüz taş lazım bana. Bende kaç var? yirmi bir var.
Onur orada içeride bir tane adam var.
Dur dur şeyi açarsa da alacağım. Taş attı bana. Hadi.
O taraf o kadar gitmene gerek yok la Yusuf, burada dibimizde var bir tane taş, hem de şey altmış iki altmış ver.
Bir saniye bir saniye bir saniye. Bir kat daha açtım buradan.
Şu evden ses geldi gibi geldi ama emin değilim.
Kitlemesinler Onur seni. Çıktı Onur'um, kitlemesinler, patates olmayak.
Bir dakika. Sonunu da açarsam tamam.
Aldı adam.
Biliyorum.
Ee, aşağı taraftan bir yere girdi.
Volkan hoş geldin.
Kaç taş lazım abi sana?
İnşaat dolabını aldı Onur. İnşaat dolabını sıfırlarsın kanka.
Sıfırlarım. altı yüz. Şeyde bulunduğum yerde adam var mı alt katta?
Aa, ya bilmiyorum, orasını göremiyorum. Adam inşaat dolabının arkasında şu an.
Şurada.
Ben geldim.
Adam inşaat dolabının arkasında. Oradan bak bir kanka.
Tamam bir dakika bir dakika.
Oradan göreceksin.
Neredesin abi?
Tamam birini daha öldürdüm. Hop. Bolt'la iki mermiye öldü adam çıplak.
Senin inşaat dolabına bak bir.
Bakacağım bakacağım dur. Kitleyeyim mi onu oraya?
Arkandayım.
Hey what's up?
Orada kanka. Bak.
What's up?
<laughs>
At at taş at.
Nice, you griefed me again.
Vurma.
Öldürme öldürme. Gözünün önünde yaptı. Kitlesin.
Aynen gözünün önünde kilitleyecektim ya.
Yaşamasın abi bırak. Bana bolt sıkıyorlardı.
Bizim evin önüne kule diktiler ya adamlar.
Bizim evin önüne kule mi diktiler? Yo.
Evin önünde köp köprüye yaptılar ya geçmeyelim diye.
Ha. Aynen aynen köprünün şey eseri bunlar işte. Al. Artık yok artık oynamasınlar yeter.
Bir defolun gidin la.
Her yer dolap mı oldu?
Aynen dört köşede dolap var. Ya bizim dolaplar onlar sıkıntı yok. Ee, Yusuf gel bakayım yanıma.
Hangar ses var.
İki bolt yüz mermi aldık adamlardan.
Açılır falan işte.
Hudori gel. Gel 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 gel.
Geliyorum abi.
İn aşağı. Orada Thompson var. Thompson al. Yatak var mı?
Yok abi Thompson yatak iki tane.
Üste. Üste yatakları kır. Thompson hemen önünde.
Yatak yok değil mi?
Dur bekle.
Yatakları kırayım. Gerisi problem.
Chest'lerde bir şey var mı?
Önce yatağı kırayım abi, sonra bakarım.
Oba lol. Al sana going deep.
Ne oldu?
Burada çok pis malzeme var. Geliyor. Bekle ben kapıda pusacağım.
Geleyim ben de o tarafa.
Bekle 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 bekle. Gel gel gel. Gel dışarıdan buraya bak.
Tamam.
Devam et.
Bunlar oradan bu kadar ısrarcı.
beş K falan sülfür. Al sana going deep. altı K falan sülfür.
beş K sülfür. Bir şey yanıyor lan orada Onur.
Ben yaktım ben ben ben.
Adamların evin içinde varil çıkmış lan.
Burada ne var abi? Dışarı mı çıkayım?
Bak bakayım orada ne var. Sen şu chestlere bak.
Vay işsizler.
Sol alta ben bakmadım sanırım bir sal. Lol. Lol A K Bolt.
Harbi.
<laughs>
<laughs>
Dört tane laptop, bir tane kamera.
Aynen.
Cidden işsiz bu adam.
Emre sen dışarıdan eve yaklaştırma. Hacı.
Kanka ben şeyin oradayım.
Hadi be. Kapıyı da
Ne oldu?
Abi bunlar bizim Rus veletler.
açık bırak.
Bunlardan aldık.
Tamam al bu topla malzemeyi.
Ben adamların evine doğru bakıyorum kanka şu an. Sizin yanınızdayım, şuradayım.
Abi benim üstüm full, neleri atayım.
Gel bana bir, gel bana bir boşalt. Hemen çıktım yukarıdayım ben.
<laughs> Ya- Yanarak, yanmayı göze alarak geldim. Düşük kaliteli var mı?
Abi ben çıkıyorum, şu kapıya dikkat et.
Tamam.
Gel buraya bana bir at. Ben eve bakacağım. At bana. At orada.
Bir sürü kapı, duvar, şu bu falan. Ho ho.
Ben, git, ben bir posta daha aldım.
otuz altı tane H Q var.
Altı tane boş yerim var daha.
Yusuf sende durum ne?
Ben de gereksizleri atıyorum şu an yere.
Aynen ben de atıyorum.
Üf. Resmini çizdim onun.
Kapıları topluyorum ben.
Topla abicim.
El yapımı mermi mi? Yok o şeyde.
Volta susturucu takmışlar.
Şurada odunu alayım. Odun lazım. Chest yapacağız çünkü.
Chest bastı mı sen abi?
Hayda.
Şu dışarı taşıyalım malzemeleri yeter. Hayda eve gelmiş Kudalı.
Evet dışarıya yardım. Birileri geldi.
Nerede?
Ee, içerideler.
Hangi içeride?
Bizim içerideler.
Silahlı mı?
P iki bir tane gördüm de bir tane giydirdim bana.
Hangi içeride? Bu sen misin? Oo.
Hayır.
Emre dur. Aldım birini.
Biri de solda, ben bayağı şey sağımızda bayağı bir
Ben de yedim, ben de yedim, ben de yedim.
Düştü abi düştü.
Tamam helal.
Tamam.
tamam öldü. Şimdi altayım.
Kim bunlar?
Bakacağım.
Bunlar başka birileri.
Dışarıdaki şeyi kıralım mı?
Kır, benim mermi oraya gitmiyor. Emre bunlar kim?
Ee, kanka bunlar farklı adamlar ya.
Değil mi?
İsimler falan çok farklı.
Çünkü
Okuyamıyorum bile oğlum ismini adamın. O kadar dandirik zıntırık bir ismi var.
okey mi orası? Oradan bizim yaptığımız yerden muhtemelen şey bu. Sniper. Nice ghost.
Abi içeri gelip kapamasınlar.
Nice try.
Oo, beş yüz tane klot getirmiş.
Chest bastın mı abi?
Sağ olsun.
Chest basmadım daha. Ee, dur. Bana metal lazım chest için. Ve metali ben orada yere attım.
Atayım abi buradan.
At bana.
Bak attım. Ben aşağı inip kapıya bakayım mı yoksa riske değmez mi?
Bunun P iki yüz ellisi vardı, onu bulamadım ben.
Yok bunlar şey e, sen söyle. Bunlar e, cave'deki adamlar. Bunlar aynen.
Daha kalabalık gelirler o zaman.
Bunları bir tur götürmemiz lazım. Çünkü bunlar şey de e, sniperlık da yapıyor.
Aynen. Benim üç buçuk K şu an üzerimde sülfür var. Kim sıkıyor?
Emre beni bir yukarı boostla.
Ben
Gel.
Sen aç kapıya bir bakın. Ben orada en önemlileri bir bakayım tekrar.
Siz bakın orada kapıya, ben dış kapı. Geldiğimiz yeri kırdın değil mi Yusuf?
Evet abi.
Bir Thompson var. Thompson, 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 Thompson. Thompson'ı alamıyorum. Maden ocağı. Maden ocağını al. Laptopları al. Şu kilitleri bırak. Yeriniz var mı?
Ben bot yedim.
Tamam.
Nereden sıkıyor?
Evden sıkıyor olabilir. Gelin abi gidelim.
Şey ya bunlar. E oradan kayalım gidelim.
Gel gel buradan gel. Buradan gel. Buradan gel. Buradan gel.
Hop şuradan in abi. Heh. Canınız hiç gitmemesi lazım.
Heh, hiç gitmedi. Bir bile gitmedi.
Ben inerken bolt yedim.
Tamam.
<laughs>
Ama nereden sıkıyor?
Emin değilim.
Yakındı, çok uzak değildi kanka o. Yok şey ya, evden
Sandığı da yere atıyor bu arada benim yaptığım sandığı. Arkamdan alabilen yok. Nasıl alacaksınız?
bakarım ben de. Benim üstüm de dolu.
Salla atsın ya. Bekle biriniz beklesin.
Bende boş yer var abi.
Bekle.
Nerede?
Sen dur, sen geç, sen geç.
Sandığı attım yere. Bende bir tane boş yer var.
Sandık kaç saniyesi var? dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye.
Ben giriyor musun ya? Bekleme.
Gir, gir. Yusuf attı.
Abi mağarayı git şey doldur şimdi. Taret.
Yüksek hızlı tabanca mermisi kullanmak nedir lan?
Hiç vurmuyor.
Şunları acil bir şekilde bırakalım, tekrar gelelim.
Biri taşa vuruyor burada.
Bırak dursun. O kadar şey vardı, onları da aldım. altı tane adam var ya. Şu kilitleri boşuna aldım ben. Laptopları alacaktım.
Bir tane laptop var bende.
Bende de bir tane var.
Bende de bir tane var.
İyi güzel.
Tamam zaten almışsın kanka hepsini ya.
Yeter.
Bir tane de kamera var üstümde.
İki tane falan daha var. Güzel.
Bir de bizim küçük evde kamera var. Onu da getirdik. Mağarayı doldurursunuz taret, kimse giremez.
Hmm. Atadi hoş geldin. Emir sen de.
Oğlum yüksek hızlı şey kullanıyormuş.
Bende iki mi? Aynen pardon bende ikiymiş.
Büyük eve gidiyorsun değil mi abi?
Ya bunlar e, şey büyük evde chest bir tane mi var? Yok yok ufak yolaya gidelim. Bu psikopatlar şeyi de biliyorlar. E, sen söyle. Yabancı olmalarına rağmen yayını da biliyorlar. Ona göre evdeki malzeme kaldırdığımız malzemeyi görüp geldiler.
Bütün gün bana Dimitri Dimitri deyip durdu. Bıraksın artık oyunu.
Dimitri mi dedi?
Aynen. Adam. Aa, karşıda adam geliyor.
Göksel olabilir mi?
Yok o zenci değil.
Vurmayın vurmayın. Kimsiniz? Vurmayın.
Bırak bırak kaldırma.
Gidiyorum gidiyorum.
Gel abi.
Bir Thompson'ımız daha oldu. Ben, bende bir Thompson daha var.
Ya Thompson'ı bırak.
Buraya bir kapı koyayım abi.
A K Bolt da çıktı değil mi lan?
Abi şu kapıyı koysana. Benim inşa engelim.
Bir dakika burada kilit vardı. Ver kapıyı.
Bende var kilit ya üstümde.
Hı.
dört x var mı? Yok. Tüh. Bakınca bir sevindim.
Susturucu var iki tane ya.
Tamam hemen salın üstünüzü.
Bir dakika ben salacağım üstüne.
Ee, odunu da atmışım ben. Onlar çünkü girecek oraya.
Şuna salayım bari, bırakamıyorum.